Kocaeli'de yere şeker döken çocuğu uyaran bir market çalışanı adeta kabusu yaşadı. Çocuğun babası iki yakınını da alıp markete geldi. Hem o çalışanı hem diğer personeli dakikalarca darp etti. O anlar kameraya da yansıdı.
Esnaf baba arkadaşlarıyla marketi bastı. Önce çocuğunu uyaran kasiyere, sonra da satırla araya giren personele saldırdı. Ortalık savaş alanına döndü. Her şey markete gelen bir çocuğun eline aldığı şekeri yere dökmesiyle başladı. Kasiyer yapma biz temizliyoruz diyerek çocuğu uyardı. Çocuk da iddiaya göre küfrederek marketten çıktı. Olayı marketin karşısında esnaf olan babasına anlattı. Sonra da olanlar oldu. O esnaf çocuğunun sözleri üzerine yanına iki arkadaşını alıp marketi bastı, kasiyere saldırdı. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Ardından olay market dışına taştı. Bunun üzerine marketin diğer çalışanı elinde satırla geldi. Saldırganların üzerine yürüdü. İddiasına göre satırı korkutmak için eline almıştı ama satırı gören saldırganların gözü döndü. Önce çalışanın elinden satırı aldılar, sonra onu da darp ettiler. Saldırganlar çevredekilerin müdahalesiyle güçlükle durduruldu. Kabusu yaşayan iki personel de darp raporuyla şikayetçi oldu. Şikayet üzerine saldırgan baba ve iki yakını gözaltına alındı. İfadesinde çalışanın oğlunu darp ettiği için marketi bastığını öne sürdü. Ben vurmadım dedi ama sinirliydim, yüzüne doğru yumruk attım dedi. Diğerleri ise kavgayı ayırmaya gittiklerini iddia etti. Üç şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.